Efendim merhabalar. Neredeyiz? Tabii ki Baysal TV mutfağındayız efendim. Bugün neler yaptık? Neler yaptık efendim? Önce temizlik. Önce temizlikten mi başlayalım? Bakalım nasıl olmuş efendim? Şöyle bir girelim. Evet. Görüyorsunuz efendim. Buradan şöyle gelelim efendim. Görüyorsunuz. Tertemiz değil mi efendim? Heh. Şimdi buradan çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz efendim? Şunu özellikle Şengül hanımefendiye daha sonra soracağım. Burada efendim bir tülüm var. Bir tülüm var ama takacak kimse yok. İnşallah menajer bir kolisi gelir veya bir tanıdık gelir. Şu tül var. Tül. Ha burada yeni gördüm. Ki yani çocukların yatağını yıkadım. Buraya astım, görüyorsunuz. Bu tülü eğer bir menajer kolim gelirse boylu mutfağa taktıracağım. Nasıl? Tertemiz. Ha. Gerekirse tekrar yıkarım. Evet. Buradan da çıktık efendim. Şimdi efendim Baysal TV mutfağına geldik. Burada efendim ne var? Tavuk ciğerinden yapılan. İçinde sivri biber, köy biberi, soğan, sarımsak, salça, tavuk ciğeri, kimyon, karabiber bana dokunuyor, pul biberi ve toz biberi var efendim. Bu buradaki hali, bu da efendim serviste olan hali. Yemeğe hazır.
Burada ne var efendim? Arpa şehriyeden, arpa şehriye ne derler? Pilavı mı derler? Ha, bu sefer çok güzel düşürdüm. Şöyle, bu da yemeğe hazır efendim. Servis tabağında. Burada ne var? Tabii ki burada tavuk butundan yapılan, içinde yine sivri biber, köy biberi, soğan, sarımsak, salça, değişik baharatlar var efendim. Burada şöyle görüyorsunuz. Burada da servis tabağında görüyorsunuz. Burada ne var efendim? Fanta. Evet. Her zaman olduğu gibi efendim yine tezgah tertemiz. Bulaşıklar tertemiz efendim. Gördünüz mü? Soğan girer mi ona? Soğan girer mi? Sumak. Salata mı yapıyorum da sumak girsin? Burada peçete var. Burada domestos var. Burada da pirillerim var efendim. Evet efendim. Bugün daha açılmamış Fanta. Daha açılmamış Fanta. Açılmamış. Bak seni ebedi koküreyen açlatırım ha Deniz. Neyse efendim. Çünkü kedi yetişemediği ciğere mundar dermiş. Evet. Bugün Baysal TV mutfağından efendim gördünüz. Burada da ne var efendim? Biberden çıkan şeyler. Ufak bir domates şeyi koymuştum. O da burada böyle bu şekilde. Yani çıkar mı çürür mü bilemem. Burada da yudum yağı var efendim. Yani burada da kız kardeşimin yapmış olduğu çok tuzsuzdu. Bunu bidondan aldım. Kırık yeşil zeytini. Şöyle göstereyim. Onu da güzelce kavanozları filan yıkadım efendim. Görüyorsunuz. Ya. Nasıl efendim? Baysal TV YouTube mutfağından efendim menüler bunlar.
Yakından getiriyorum ki şöyle göresiniz efendim. Demez mi Fanta açık? Efendim, tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun efendim. Tüm dostlarıma, sevenlerime, sevdiklerime, sevmediklerimi Allah'ıma havale ediyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum. Burası çok önemli. Fulya Hanım, Atakan'ın hakkında olan uzaklaştırma tedbirini ikiniz bir videoda yaptığınızdan dolayı sana da gereken yasal işlemleri başlatacağım. Tamam? Bunu da böyle bil. Bana küfür ettiren, eden, video sahibi, yayın sahibi sensin. O adamı aldın, ölmüş anama, bacıma iltifatlar ettirdin. Tamam? Hadi bakalım. Efendim görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.